Bir önceki bölümde her şey akıyordu. Ama şimdi zaman yok, değişim yok, duyulara güven yok. Yani akmıyor. Bildiğimiz anlamda hiçbir şey kıpırdamıyor. Bugün filozoflar tarihinin belki de en durgun ama en sarsıcı adamıyla tanışıyoruz. Parmenides'le. Yani şimdi ciddi ciddi bu adam da mı şiirle felsefe yapmış? Bize derin şeyler anlatmaya çalışan biri ama şiirle. Bu biraz anlamı kafiyeye kurban etmek gibi.
Ama tam da bu yüzden önemli. Parmenides felsefeye sadece yeni bir düşünce değil, yeni bir yol getirdi. O artık yalnızca düşünmekle yetinmiyordu. Nasıl düşündüğümüzü de sorguluyordu. Ve bunu bir tanrıçanın ağzından yazdığı uzun bir şiirle yaptı.
Bir dakika. Tanrıça, şiir, felsefe.
Hmm, hmm.
Bu neyin karışımı?
Bir yolculuk anlatısıydı. Gerçeğe giden iki yolun ayrımını hem mantıksal hem de mitolojik olarak sundu. Bir yanda duyuların gösterdiği değişen dünya, diğer yanda aklın işaret ettiği değişmeyen tek gerçek, varlık.
Yani bu adam bize diyor ki, gördüğün şey yalandır, sadece düşündüğün şey gerçektir.
Ve o yüzden filozoflar için bir dönüm noktası oldu. Herakleitos'la birlikte başladığımız o kıpırtılı düşünce, şimdi Parmenides'le sert bir çizgiye dönüşüyor.
Şiirle düşünme fikri hala kafamı karıştırıyor ama belli ki sıradışı biriyle karşı karşıyayız.
Ve sıradışılığının asıl sebebi bize düşüncenin sınırlarını göstermesi.
Tamam, şöyle diyeyim. Eğer biri bana iki yol var diyorsa ben haritayı açar, kısa olanı seçerim. Ama bu filozofların yolları ne kısa ne düzgün. Şimdi Parmenides de çıktı, iki yol çizmiş. Biri hakikat yoluymuş, diğeri sanı yolu.
Evet ve bu yollar dışarıda değil, insanın zihninde başlıyor. Birinci yol, varlık vardır. Bu yol aklın yoludur. İkinci yol, varlık yok olabilir. Bu yol, duyuların gösterdiği ama aklın reddettiği bir illüzyondur.
Yani biri asfalt, diğeri toprak yol gibi mi?
Belki de biri taş, diğeri sis. Parmenides'e göre gerçek olan değişmeyendir. Ve değişmeyen ancak akılla kavranabilir. Duyular ise bizi kandırır, geçici olanı sürekli sanır.
Ama biz gözümüzle görüyoruz, kulağımızla duyuyoruz. Yani yaşadığımız şey mi gerçek değil şimdi?
Parmenides için hakikat duyularla değil, akılla kurulur. O der ki, aynı şeyin hem var olup hem olmaması imkansızdır. Bu yüzden ikinci yol, sanı yolu çıkmaz sokaktır.
Yani Tanrıça demiş ki, bak iki yol var ama ikincisinden gidersen. Gittiğin yol, yol değil.
Aynen öyle. Ve bu felsefede ilk büyük epistemolojik ayrımdır. Ne bildiğimizi değil, nasıl bildiğimizi sorgulamaya başlatan çizgi.
Yani felsefe bundan sonra hep bu yol ayrımında mı yürüyecek?
Belki de felsefe o ilk doğru adımı atma cesaretiyle başlar ve bazen yanlış yolu yürümemek en zorudur.
Yani cümleye bakar mısın? Varlık vardır. Bu mu yani bu kadar ses getiren fikir? İlkokul çocukları bile bunu daha karmaşık kurar.
Parmenides'in gücü karmaşık olanı değil, temel olanı söylemesindeydi. Bu cümle felsefe tarihinde düşünceye dair ilk mimari taşıdır. Çünkü şöyle dedi: varlık vardır, yokluk yoktur.
Ve ancak varlık üzerine düşünmek mümkündür.
Ama zaten biz hep var olan şeyleri konuşuyoruz. Yani bu kadar basit bir şeyin neden bu kadar önemli olduğunu anlayamıyorum.
Çünkü düşünmenin kendisi bir nesneye yönelir ve eğer o nesne yoksa düşünce de düşer. Bu yüzden Parmenides için var olmayanı düşünemezsin.
Yani şimdi var olmayan hakkında konuşmak da mı yasak?
Yasak değil de mümkün değil. Çünkü yokluk dilin dışında kalan bir şeydir. Düşünce varsa düşünce bir şeye yönelmiştir. O zaman o şey vardır, yoksa yönelme olamaz.
O zaman bu adam varlık vardır diyerek bir bakıma tüm felsefi konuşmaların sınırlarını mı çizdi?
Aynen öyle. Dedi ki, yalnızca var olan hakkında düşün. Onu tanı, onu anlamaya çalış. Yok olana dönerken sadece gölgeyle konuşursun.
Ve gölgeler düşünceyi kandırır.
Tıpkı odanın duvarlarına ve perdelerine vuran ağaç gölgelerinin gözleri kandırması gibi.
Bak, varlık vardır dedik, tamam ama şimdi de yokluk yoktur diyor. İyi de biz şu an bu yokluk hakkında konuşuyoruz. Demek ki var.
Hayır, biz yokluğu konuştuğumuzu sanıyoruz. Ama aslında konuştuğumuz şey varlığın eksik hali. Yani düşünce yokluk diye bir şeye ulaşmaya çalışırken aslında hiçbir yere ulaşamıyor.
Ama mesela diyelim ki boşluk dedim ya da hiçbir şey yok dedim. Bu bir düşünce değil mi?
Dilde her şey söylenebilir. Ama Parmenides'e göre her söylenen şey düşünülemez. Düşünce ancak bir varlığa yönelirse anlam taşır. Yokluk dediğinde düşünce boşa düşer. Tıpkı hedefi olmayan karavana atılmış bir ok gibi.
Yani bu felsefi bir dil denetimi gibi mi?
Evet, Parmenides dili arındırıyor. Gerçek düşünceyi gerçek varlıkla sınırlıyor ve şöyle diyor. Yok olan ne düşünülebilir ne de ifade edilebilir.
Ama yokluk korkusu, yokluk düşüncesi bunlar hayatımızda var.
Onlar birer yansıma. Gerçek değil, gölge. İnsan bazen gölgeleri ciddiye alır ama gölgeyi tutamazsın. O yüzden Parmenides yalnızca tutulabilen şey hakkında konuş dedi.
Yani filozoflara göre en korktuğumuz şey aslında hiç yokmuş.
Ve belki de o yüzden bu kadar korkutucu geliyor.
Bir dakika, şimdiye kadar her şey akar diyorduk. Nehrin içindeydik, ateşin içinde yanıyorduk. Şimdi biri çıkmış diyor ki hiçbir şey değişmiyor. Bu antinomi değil de ne?
Parmenides'e göre değişim sadece bir görünüş, gerçek olan değişmeyendir. Çünkü değişmek bir şeyin önce olmadığı hale gelmesi demek. Yani yoktan var olması ama yokluk yoksa değişim de olamaz.
Ama biz değişiyoruz, büyüyoruz, yaşlanıyoruz, eşyalar bozuluyor. Hepsi birer illüzyon mu?
Parmenides'e göre evet, duyular bize görüntüler sunar ama hakikat sadece akıl yoluyla kavranabilir. Ve akıl der ki varlık hep vardı ve hep var olacak.
Bu biraz korkunç. Yani hiçbir şey değişmiyorsa umut da mı yok?
Ya da hiçbir şey kaybolmuyorsa korku da yok. Çünkü değişimle birlikte kaygı gelir. Ama değişmeyen bir varlık huzurun kendisidir.
Yani Herakleitos'un ateşin dansı yerine Parmenides'in mermerin sessizliği var.
Biri hareketi sevdi, biri durağanlığı. Ama belki de felsefe bu ikisi arasında kalmayı bilmektir.
Ya da ikisini de anlamaya çalışırken kendi yolumuzu bulmaktır. Yani şimdi şu koltukta oturduğum hissi yalan mı? Gözümle gördüm, elimle tuttum. Ama Parmenides diyor ki, duyularına güvenme. İyi de başka neyimiz var ki?
Parmenides'e göre duyular seni yüzeyde bırakır, gerçeği değil, görüntüyü sunar. O yüzden hakikat yolu duyularla değil, akılla yürünür.
Ama gözümle gördüğüm bir şeyi aklım nasıl yalanlayabilir?
Mesela güneş, gözüne göre küçük bir top gibi ama akıl bilir ki devasa bir kütle. Duyu sana sadece görünüşü verir, gerçek ancak düşünmeyle açılır.
O zaman insanın ilk düşmanı kendi gözü mü?
En çok kandığı dostu demek daha doğru, çünkü duyu hemen teslim eder seni, oysa akıl sabır ister.
Bu çok yorucu. Yani her şeye şüpheyle bakmam mı gerekiyor?
Parmenides şüphe değil, temellendirme ister. Gerçek, düşüncenin peşinden gelmelidir, der. Duyu ise çoğu zaman düşünceyi yanıltır.
Ama akıl da bazen yanılır.
Evet, ama akıl kendini düzeltme kapasitesine sahiptir. Duyuysa ne gördüyse onu savunur.
Yani bu adam diyor ki gözünü değil zihnini aç.
Ve belki de o yüzden felsefe göz kapaklarıyla değil, kavramlarla başlar.
Bak, ben gerçekten elimden geleni yapıyorum ama bu bir olan, bölünemez olan fikri artık biraz fazla. Yani dünya çok parçalı, insan çok parçalı. Bu adam nasıl tek bir şeyden bahsediyor?
Çünkü Parmenides'e göre eğer varlık gerçekten varsa o zaman değişmez, doğmamıştır, yok olmaz. Ve bölünemez. Çünkü bir şey bölündüğünde araya yokluk girer. Ama yokluk yoksa bölünme de olamaz.
Yani hiçbir şey aslında parçalanmıyor mu? Bu kalem, bu masa, biz.
Onlar görünüşte parçalı ama aklın baktığı düzlemde tüm varlık birdir. Tıpkı bir okyanusun dalgalarının farklı görünmesi ama aynı sudan oluşması gibi.
Peki o zaman bireysellik nerede? Ben, sen, bu oda, hepsi tek bir şey mi?
Evet, ama bu teklik bir kalabalığın toplanması değil, zaten bölünmemiş olan bir bütünlük. Parmenides'e göre varlık küresel bir bütündür. Ne eksilir, ne çoğalır, hep oradadır.
Bu biraz boğucu. Yani hiç değişmeyen tek bir şeyin içinde yaşıyoruz ve bundan kaçış yok.
Ya da çok huzurlu çünkü o tek olan eksik değildir, kaybolmaz ve sen de onun içindesin.
Yani ben aslında hep oradaydım.
Ve hiçbir zaman dışarı çıkmadın.
Tamam, varlık bölünemez dedik. Hatta doğmamıştır, yok olmayacaktır dedik. Ama hala anlayamadığım bir şey var. Bu zaman içinde mi gerçekleşiyor? Yani tek olan hep vardıysa bu hep ne zamandan beri var?
İşte Parmenides için en zor noktalardan biri bu. Varlık tekse, değişmezse, bölünemezse. O zaman zaman da yoktur. Çünkü zaman değişim gerektirir. Geçmişten geleceğe akması gerekir. Ama değişim yoksa zaman da akmaz.
Yani geçmiş, şimdi ve gelecek ayrımı bir aldatmaca mı?
Evet, duyuların yarattığı bir illüzyon. Gerçek olan sadece sonsuz bir şimdi anıdır. Ve o şimdi hiçbir yere gitmez, hareket etmez, sadece vardır.
Ama o zaman hayatımız, anılarımız, planlarımız hepsi mi yanılsama?
Onlar gerçek değil demiyor, sadece hakikatin tam kendisi değil. Parmenides'in şiirinde anlattığı yolculuk bile aslında zamanda değil, bilincin içinde gerçekleşir. Tanrıçanın sesi sonsuz şimdi içinde yankılanır.
Şimdi daha iyi anladım galiba. Yani mitolojik anlatıyı boşuna kullanmadı. Bu tanrıça hikayesi aslında zamanı yok saymanın şiirsel bir yolu muydu?
Evet, çünkü şiir zamanı aşar. Parmenides bize bunu göstermek istedi. Hakikate ancak zamansız bir bakışla ulaşılabilir. Zaman içinde bir yerden bir yere gitmeyiz, hep buradayızdır.
Yani varlık şiirin içinde, mitin içinde zamandan kurtuluyor.
Ve belki de bu yüzden felsefe mitolojiden kopmadı, onu dönüştürdü. Bizi zamanın dışına çıkaran şiir, mit, semboller, bunların hepsi zamansız bir hakikate dokunmanın yollarıydı.
Ve o yollar hala açık. Tam Parmenides'in düşüncesine alıştım derken bu kez de karşımıza bir tanrıça çıktı. Yani varlık, zaman, şimdi derken bir de mitoloji mi ekledi?
Parmenides şiirini bilinçli olarak mitolojik bir sahneyle başlatır. Bir yolculuk anlatır. Genç bir adamın atlı arabayla yaptığı bir yolculuk. Bu yolculuk gerçeğin kapılarını tutan bir tanrıçaya doğru gider.
İyi de felsefe rasyonel değil miydi? Tanrıça neden var?
Çünkü hakikate doğrudan yaklaşmak imkansızdır. Parmenides'in tanrıçası gerçeğin sembolüdür. O, düşüncenin sınırında durur ve ancak izin verilenleri içeri alır.
Yani tanrıça aslında akıl mı?
Evet, ama aynı zamanda gizemi de temsil eder. Hakikat açıkça söylenemez. Mitoloji burada devreye girer. Dilimizin yetmediği yerde şiir ve mitoloji konuşur.
O zaman biz hala mitlerin içinde miyiz? Felsefe onları aşmadı mı?
Belki de felsefe mitleri aşmadı, onları dönüştürdü. Parmenides, mitolojiyi bir anlatı olarak değil, bir sembol olarak kullandı. Tanrıça, bilginin kapılarını açan da, kapatan da olabilir.
Bu biraz ürkütücü. Yani kapılar açılınca neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz.
Hakikatin kendisi de öyle değil mi zaten? Kapıyı açmadan ne olduğunu bilemeyiz. Belki o yüzden Parmenides'in şiiri hala gizemli kalır. Bize sadece bir yol gösterir, kapıyı açmak ise bize düşer.
Parmenides'le başladığımız bu yolculuk biraz garipti doğrusu. Varlık tek, değişim yok, zaman yok. Yani felsefe gerçekten bu kadar katı mı olmalı?
Parmenides'in yolu katıydı çünkü o hakikatin peşindeydi. Hakikati bulmak kolay değil, birçok şeyden vazgeçmeyi gerektirir. Duyulardan, alışkanlıklardan, hatta zamandan bile.
Ama insan bu kadar vazgeçince geriye ne kalıyor?
Parmenides'e göre tek bir şey kalıyor. Gerçek olan. Gerçek olan da değişmezdir, bölünmezdir, hep vardır. O sadece var.
Peki insanlar bunu anladı mı? Yoksa Parmenides felsefesi yalnızca filozoflara mı hitap etti?
Anlayanlar oldu, direnenler de oldu. Ama Elea okulunda bir adam vardı ki onu kimse görmezden gelemedi. Parmenides'in öğrencisi Zenon.
Şu paradokslarıyla ünlü olan mı?
Evet, tam da o. Zenon, hocasının düşüncesini savunmak için öyle sorular ortaya attı ki insanlar hala cevap arıyor.
Yani Parmenides bizi durdurdu, Zenon da zihnimizi mi karıştıracak şimdi?
Belki de felsefe tam olarak böyle işler. Birileri cevap verir gibi olur ama ardından gelen kişi yeni sorularla tüm cevapları sarsar.
O zaman belki de önemli olan cevaplar değil, doğru soruları sormaktır.
Belki de Zenon tam olarak bunu yaptı. Paradokslarıyla felsefeye sonsuz bir soru bıraktı. Gerçekten hareket ediyor muyuz? Yoksa hareket sadece bir yanılsama mı?
Parmenides, Elea'dan çıkıp sonsuzluğa uzanan bir düşünce bıraktı bize. Şimdi bu düşünceyi sorgulama zamanı. Zenon'un sorularıyla sonsuzluğun sınırlarında buluşalım.